Önalım hakkı, şufa hakkı, paylı mülkiyet düzeninde hissedarların taşınmazın satılması durumunda öncelikli alıcı olmasını sağlayan bir haktır. Ancak bazı durumlarda bu hakkın kullanılması istenmeyebilir. Bu yazıda, önalım hakkının önlenmesi için uygulanabilecek etkili yöntemler ve hukuki stratejileri açıklıyoruz. Önalım hakkı nedir ve neden önemlidir? Önalım hakkı, taşınmazın hissedarlarına diğer hissedarların hisselerini öncelikli satın alma hakkı tanır. Bu hak, genellikle taşınmazın üçüncü kişilere satışını sınırlandırmak ve ortaklar arasındaki hakları korumak amacıyla tanınır. Ancak bazı durumlarda hissedarlar bu hakkın kullanımını engellemek isteyebilir. Önalım hakkının önlenmesinde uygulanabilecek yöntemler. Birinci madde, satış sözleşmesine özel madde eklenmesi. Satış sözleşmesine, önalım hakkının kullanılmayacağına dair bir madde eklenmesi, bu hakkın önlenmesinde etkili bir yöntemdir. Bu tür bir düzenleme, tüm hissedarların onayıyla geçerlilik kazanır. Noter tasdiki ile hukuki bağlayıcılık gücü artırılır. İkinci madde, tapu kaydına not eklenmesi. Tapu müdürlüğüne başvurarak, önalım hakkının geçerli olmadığını belirten bir notun tapu kaydına eklenmesi mümkündür. Bu işlem, resmi bir kayıt oluşturur. İleride yaşanabilecek hukuki ihtilaflarda güçlü bir delil sağlar. Üçüncü madde, noter onaylı anlaşmalar. Hissedarlar arasında yapılan yazılı ve noter tasdikli anlaşmalar, tarafların önalım hakkından feragat etmesini sağlayabilir. Böyle bir anlaşma, hakkın kullanılmaması için ortak mutabakat sağlar. Gelecekte yaşanabilecek anlaşmazlıkların önüne geçer. Dördüncü madde, bilgilendirme ve süre yönetimi. Önalım hakkı sahiplerine, taşınmazın satışa sunulacağına dair bilgi verilmesi önemlidir. Önalım hakkı, belirli bir süre içinde kullanılmazsa düşer. Bu nedenle, satış öncesinde hissedarlar bilgilendirilmeli. Süre aşımı sağlanarak hakkın düşmesi temin edilebilir. Önalım hakkının geçersizliği durumları. Bazı durumlarda önalım hakkı geçerli olmayabilir. Feragat, hissedarlar, noter tasdikli bir beyan ile önalım hakkından feragat edebilir. Süre aşımı, önalım hakkı, kanunda belirtilen sürede kullanılmazsa düşer. Mahkeme kararı, önalım hakkının geçersiz olduğunu iddia eden bir hissedar, mahkemeye başvurarak hakkın iptalini talep edebilir. Hisseli tapuda önalım hakkına dair sık sorulan sorular. Önalım hakkından nasıl kurtulunur? Satış sözleşmesine önalım hakkının kullanılmayacağına dair bir madde eklemek, tapu kaydına özel bir not düşürmek veya hissedarlarla noter tasdikli bir anlaşma yapmak etkili yöntemlerdir. Önalım hakkı ne zaman düşer? Önalım hakkı, kanunda belirtilen süre, genellikle satıştan itibaren 3 ay içinde kullanılmazsa düşer. Hangi durumlarda önalım hakkı olmaz? Hissedarların önalım hakkından resmi olarak feragat ettiği veya süresi içinde hakkın kullanılmadığı durumlarda bu hak geçerli olmaz.